Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Öklid bağıntılarını işleyeceğiz. Nedir Öklid arkadaşlar? Dikten dik indirilmişse orada Öklid var. Dikten dik Öklid. Arkadaşlar unutmuyoruz. Dikten dik Öklid. Bakın burası 90 derece yani dik. Dikten ne yapmışız? Dik indirmişiz. O zaman burada ne var arkadaşlar? Öklid var. Ben buradaki uzun arkadaş h desem. Şu Öklid uzun nasıl bulunur? H kare eşittir. H kare eşittir arkadaşlar. P çarpı K. Yani buradaki dikmenin ayırdığı ayakları çarparsam H kareyi bulurum. H kare kime eşitmiş? P çarpı K eşittir. Bu tamam. İkincisi arkadaşlar. Buradaki dik üçgenin dik kenarları bulunurken mesela C'yi bulmak istesem ne diyeceğim? C kare eşittir arkadaşlar. C kare eşittir. Yakın ayak çarpı hepsi. Yani P çarpı buranın tamamı. P çarpı arkadaşlar ne olacak? P çarpı A olacak. Demek ki C kare kime eşit arkadaşlar? P çarpı tamamı. Benzer şekilde şuradaki B kareyi bulmak istesek B kare eşittir. B kare eşittir arkadaşlar. K çarpı K çarpı buranın tamamı. Yani K çarpı A olacak arkadaşlar. Ve son olarak şöyle bir özellik var. A çarpı H arkadaşlar, A çarpı H eşittir arkadaşlar. Dik kenarların çarpımı B çarpı C. Arkadaşlar A çarpı H eşittir B çarpı C'dir. Çok önemli iki tane özelliğimiz var arkadaşlar. Ve özellikle burası arkadaşlar çok çok önemli dostlar. Bakın yıldızlar atıyorum. Çünkü arkadaşlar karşımıza çok geliyor. Lütfen iyi takip edin. 15 75 90 üçgeninde Öklid varsa, yani dikten dik indirilmişse arkadaşlar şöyle. Dikten dik indirilmişse buradaki Öklid uzunluğu h olunca arkadaşlar taban 4h oluyor arkadaşlar. Yani BC uzunluğu olacak 4h olacak. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü sorularda kullanıyoruz. Ve son olarak arkadaşlar çok önemli olmasa da bilgi olarak verelim. 22,5 67,5 özel üçgeninde arkadaşlar Öklid varsa, yani dikten dik indirilmişse şuradaki uzunluk h olunca arkadaşlar taban uzunluğu 2 kök 2 katı oluyor. 2 kök 2h. Arkadaşlar özellikle lütfen burayı unutmayalım. 15 75 90 üçgeninde Öklid varsa Öklid uzunluğu h olunca taban ne oluyor? 4 katı oluyor. 4h oluyor. İlk sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar Öklid bağıntıları. AH6 BH4 bizden arkadaşlar x'i istiyor. Peki. Arkadaşlar şuradaki dikmen uzunluğu kime eşit oluyordu? 6'nın karesi eşittir diyorduk. Şu çarpı şu. Yani arkadaşlar 4 çarpı x.
Altın karesi 36 idi. 36 eşit arkadaşlar 4 çarpı x. Her tarafı 4'e bölsem x buradan kaç çıkar? 9 çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. BH uzunluğu 5, AC 2 kök 6, bizden HC istiyor. Buraya x diyelim. Öklid bağıntılarına göre arkadaşlar şuradaki dik kenarın karesi eşittir. Yani 2 kök 6'nın karesi eşittir. Şu parça çarpı buranın tamamı. Yani x çarpı x artı 5 olacaktır. 2 kök 6'nın karesi arkadaşlar 2'nin karesi 4. Kök 6'nın karesi 6. 4 kere 6 şurası 24 oluyor. 24 eşittir. X çarpı x artı 5. Peki x yerine kaç yazarsak arkadaşlar bunu bulabiliriz. X yerine 3 yazarsam mesela. X yerine 3 yazsam arkadaşlar 5 3 burası 8 olacak biliyorsunuz. 3 çarpı 8 24 eşitliği sağlıyor. Demek ki cevabımız kaç olur? 3 olur. İstiyorsanız denklemi de çözebilirsiniz. Yani şuradaki x'i içeri dağıtırsam arkadaşlar x çarpı x x kare x kare x çarpı 5 5x bu kime eşit olacak arkadaşlar? 24'e. 24'e bu tarafa eksi olarak yollasam eksi 24 eşittir arkadaşlar 0. Bunun çarpanları nelerdir arkadaşlar? 3'e 8'dir değil mi? 3'e 8, 3 kere 8 24. Toplamlarını burayı vermesi için buranın arkadaşlar eksi olması lazım. Çarpımları eksi 24, toplamları 5. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. X eksi 3 çarpı x artı 8 eşittir 0. Burayı 0 yapan değer 3'tür arkadaşlar. Burayı 0 yapan değer 8, eksi 8'dir. Yani x ya 3 olacak ya da eksi 8 olacak. Uzunluk eksi olamayacağına göre arkadaşlar cevabımız eksi 8 olamaz. O zaman cevabımız ne olmak zorunda? 3 olmak zorunda. Üçüncü soruyla devam edelim. Şekilde verilenlere göre x kaçtır? X arkadaşlar EC uzunluğu. Peki. Arkadaşlar burada Öklid var mı? Eğer dikten dik gönderilmişse Öklid var. Bakın 90 derece yani dikten dik gönderilmiş. O zaman arkadaşlar burada Öklid var arkadaşlar. Ben şuradaki BH uzunluğu arkadaşlar H desem. Şu an tamamını arkadaşlar H desem. H kare kime eşit oluyordu? H kare eşittir 9 çarpı 16. Yani şuradaki dikmelerin ayaklarının çarpımı arkadaşlar. 9 çarpı 16. 9 çarpı 16 kaç yapar? 144 yapar. H kare 144 ise, H kare arkadaşlar 144 ise H'ı buradan kaç buluruz? 144 hangi sayının karesi? 12'nin. Demek ki H buradan 12'dir. Peki. Buranın tamamı 12 ise arkadaşlar 4 buradaysa 4 buradaysa demek buraya kaç kalır? 8 kalır. Şurada ne var arkadaşlar? Dik üçgen var. Bu özel üçgen mi? Hayır, özel üçgen değil ama şu notu vermiştik daha önce hatırlıyorsanız. Dik üçgende bir kenar, bir dik kenar diğer dik kenarın iki katıysa K'ya 2K varsa arkadaşlar hipotenüs ne oluyordu? Küçük olanın kök 5 katı. Yani burası ne olmak zorunda arkadaşlar? K kök 5 olmak zorunda. Peki şuradaki üçgene bakalım.
16 8'in kaç katı? 2 katı. O zaman hipotenüs ne olacak? Küçük olanın yani 8'in kaç katı olacak? Kök 5 katı olacak arkadaşlar. Unutmuyoruz. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. Burada Öklit var mı arkadaşlar? Maalesef Öklit yok. Çünkü arkadaşlar buraya dik gelmemiş. Ama şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluk ve şuradaki uzunluk eşit olduğu için arkadaşlar burada muhteşem üçlü söz konusu. Burada muhteşem üçlü var. Yani arkadaşlar burası 90 derece olmak zorunda. Çünkü 90 derecenin çizdiğimiz arkadaşlar kenar ortay muhteşemdi. Yani 90 derecenin çizdiğimiz şu iki parça eşit olunca üçüncüsü eşit oluyordu arkadaşlar. Uzun lafın kısası burası arkadaşlar diktir. Artık burada Öklit var mı? Var. Peki Öklit kurallarına göre arkadaşlar şuradaki ABC üçgende arkadaşlar ABC üçgende şu dik kenarın karesi yani x kare kime eşit oluyordu hatırlayalım. 2 çarpı buranın tamamı arkadaşlar. 2 çarpı bunu toplasam ne yapar? 8 yapar. 2 kere 8 16 olduğu için x kare 16'dır. Hangi sayının karesi 16 arkadaşlar? 4'ün karesi 16. O yüzden cevabımız 4 olacaktır arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Dikten dik indirilmiş mi? Dik gelmiş ama dikten mi gelmiş, gelmemiş onu bilmiyoruz. O zaman burada Öklit var mı? Şu an bilemeyiz. Peki ben bu açı alfa desem burası alfa olur mu arkadaşlar? Olur. Burası 90 derece ise eğer 90 alfa şurayı da beta desek arkadaşlar. Alfa artı beta kaç olur? Alfa artı beta arkadaşlar 90 derece olur. Alfa artı beta eşittir 90. 90 burada. Şu ikisinin toplamı da 90 olacak ki 180 olsun. Peki alfa artı beta 90 ise o zaman bu açı kaç derece olur? 90 derece olur arkadaşlar. Şu açımız 90 derece. Dikten dik gelmiş mi? Dikten dik gelmiş. O zaman burada Öklit var arkadaşlar. Burada Öklit var. Peki arkadaşlar Öklit nasıl kullanabiliriz? Şu parçalar belli değil. Şurası belli değil. Öncelikle şurayı bir bulalım o zaman. Şu uzunu bir bulalım. Buraya m desem arkadaşlar Pisagor'dan şuradaki sayının karesi eşittir. Şunların kareleri toplamıydı. 2 kök 13'ün karesi eşittir arkadaşlar. M'in karesi artı 6'nın karesiydi. Buranın karesini alsam arkadaşlar 2'nin karesi 4. Kök 13'ün karesi 13. 4 çarpı 13 burası 52 oldu. 52 eşittir. M kare artı 36 olur. 36'yı diğer tarafa eksi olarak yollasam arkadaşlar 52'den 36 çıkarttım 16. Demek ki m kare 16'dır. M kare 16 ise arkadaşlar demek ki m 4'tür. M'i kaç bulduk? 4. Yani arkadaşlar şuradaki m'i 4 bulduk. Şu uzunluğumuz arkadaşlar 4 çıktı. Peki Öklit'e göre arkadaşlar şuradaki sayının karesi Öklit uzunluğunun karesi 6'nın karesi eşit oluyordu. Şu parça ve şu parçanın çarpımına yani 4 çarpı burayı bilmiyoruz n diyelim. Şuraya n diyelim. 4 çarpı n olur. 6'nın karesi 36'dır. 36 eşittir 4 çarpı n arkadaşlar. Her tarafı 4'e böldüm. N buradan kaç çıktı? 9 çıktı.
N'i 9 bulduk. Peki. Arkadaşlar Öklit'e göre şu dik üçgende dik kenarların kareleri yani x kare eşittir arkadaşlar. Şurası yani HC çarpı buranın tamamı oluyordu. 9 çarpı buranın tamamı. 9 çarpı buranın tamamı ne kadar arkadaşlar? Tamamı 9 burada, 4 burada, 13. 9 çarpı 13. X'i nasıl buluruz? Her iki tarafın karesini alırız. Şu an kare kökünü alsam, pardon. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum arkadaşlar. Kare kökünü aldım, kare kökünü aldım. Kare ile kare kök gider, burası x olur. 9 dışarı 3 A çıkar, 13 içeride kalır. O zaman cevabımız kaç olur arkadaşlar? 3 kök 13 olacaktır. Yani D şıkkı arkadaşlar. 6. soruyla devam ediyoruz. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Biz de güzel çözelim. Şekilde BE EC eşittir. BE ile EC arkadaşlar neymiş? Eşitmiş. Bizde ne istiyor? X'i istiyor arkadaşlar. Ben buradaki uzunluğu A desem, buraya B desem arkadaşlar. Neresi eşitti? BE ile EC eşitti. Yani şu parçanın uzunluğuyla şuradaki parçanın uzunluğu eşittir. Buraya K desek şurası kaç olmak zorunda? K olmak zorunda. Şuradaki üçgende Öklit var mı arkadaşlar? Kesinlikle var. Çünkü dikten dik gelmiş Öklit. Öklit'e göre arkadaşlar şuradaki sayının karesi 3 kök 2'nin karesi eşit oluyordu. A çarpı buranın tamamı. A çarpı buranın tamamı kim arkadaşlar? K. Buranın karesi yalnız. Buranın karesini alsam arkadaşlar kaç olur? 3'ün karesi 9. 9 çarpı 2 18. 18 eşittir arkadaşlar. A çarpı K çıktı. Böyle kalsın. Büyük üçgene baktığımızda arkadaşlar büyük üçgende Öklit var mı? Var. Dikten dik gelmiş Öklit. Peki arkadaşlar bu durumda şuradaki sayının karesi x'in karesi kime eşit oluyordu? Şu yakın ayak çarpı hepsi. Yani A çarpı buranın tamamı. Buranın tamamı kimdir arkadaşlar? 2K'dır. X kare eşittir arkadaşlar şöyle yazabilir miyiz? 2 çarpı A çarpı K. A çarpı K'yı kaç bulmuşum? 18. 18. 2 çarpı 18 kaç yapar? 36. Demek ki x kare 36'dır. Her tarafın kare kökünü alsam arkadaşlar x buradan kaç çıkar? 6 çıkar. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A noktasının BC kenarına en yakın uzaklığı kaç santimdir? A noktasının BC'ye en yakın uzaklığı. Yani arkadaşlar A'dan BC'ye bir tane dikme indirmem lazım. A'dan arkadaşlar indireceğim şuradaki dikme arkadaşlar, şuradaki dikme, yani şu uzunluk BC'ye en yakın uzunluktur. Bizden burayı istiyor arkadaşlar. Buraya da H diyelim. H'ı bulmaya çalışalım. Peki. Bu hangi özel üçgende arkadaşlar? 3, 4, 5. Demek ki buranın tamamı kaç olmak zorunda? 5 olmak zorunda.
Öklit bağıntılarında arkadaşlar hatırlıyorsanız şöyle bir kuralımız vardı. 5 çarpı şurası yani 5 çarpı h eşit olacak dik kenarların çarpımına 3 çarpı 4. Öklit'in arkadaşlar dördüncü özelliğine bakın. Aynen böyle. 5h eşittir arkadaşlar. 3 kere 4 12 miydi? Evet. Her tarafı 5'e bölsem h'ı buradan kaç bulurum? H'ı buradan 12 bölü 5 bulurum. 12'yi 5'e bölsek kaç arkadaşlar? Ya da 2 ile genişlesek bunu. 2 ile genişlesem 24. 2 ile genişlesem 10. 24 bölü 10 demek arkadaşlar 2.4 demek. Şıklarda 2.4 C şıkkı arkadaşlar. 8. soru arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soru. Çözelim. Verilenlere göre arkadaşlar x kaçtır diyor. Neyi vermiş? Şu orta noktayı vermiş. 8, 12 vermiş. X istiyor. Arkadaşlar bu orta noktayı boşu boşuna vermemiş. Arkadaşlar bu bana neyi çağrıştırıyor? Orta tabanı çağrıştırıyor arkadaşlar. Orta taban. Peki. Ben arkadaşlar şuraya bir tane dikme indirsem şöyle. Bir tane dikme indirsem. Burası dik, burası dik. Şu ikisinin toplamı 180 olduğu için arkadaşlar burada U kuralı var. U kuralı ne zaman oluyordu? Şunlar paralel olunca oluyordu. Demek ki arkadaşlar ED uzunluğuyla şuradaki A H desek yani şu iki doğrumuz paraleldir. Peki. Arkadaşlar buradaki doğru şuradaki üçgenin tam ortasından geçtiği için demek ki arkadaşlar bu nedir? Şurası orta tabandır. Şurası orta tabandır. Yani bu şu anlama geliyor. Burası 8 ise arkadaşlar şu parça kaç olmalı? Şu parça da 8 olmalı. Peki. Buranın tamamı kaçtı? 12. Demek ki buraya kaç kalır? 4 kalır. Şurası kaç? Demek ki 4'tür. Harika. Arkadaşlar burada Öklit var mı? Bakın dikkat edin. Şuradaki 90 dereceden bir tane dikme indirdik ya hani. Demek ki burada Öklit var. Öklit kurallarına göre arkadaşlar. Öklit kurallarına göre. Şuradaki sayının karesi, x'in karesi kime eşit oluyordu? Şu parça çarpı buranın tamamı. Yani 4 çarpı buranın tamamı kaç olur? Buraya kadar 12 idi. 8 de burada 20. Demek ki buranın tamamı kaç? 20'dir. 4 çarpı 20 kaç yapar arkadaşlar? 80 yapar. Demek ki x kare kaçtır? 80'dir. X kare eşittir 80. X kaç çıkar? Kök 80 çıkar. 80 dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? 80 demek biliyorsunuz. 5 çarpı 16 demektir arkadaşlar. 5 çarpı 16 80 yapıyor. 16 dışarı 4 olarak çıkar. 5 ise içeride kalır. Cevabımız 4 kök 5 olur arkadaşlar. Batman. 9. sorudan devam edelim. 9. soru arkadaşlar. 15 var, 2 var. Bizden ne istiyor? BC istiyor. Yani şu uzunluğun tamamını istiyor. Güzel. Arkadaşlar hatırlıyorsanız 15, 75, 90 üçgenini unutmayın demiştim. Burası 15 ise arkadaşlar. Burası 15 ise 90 burada, demek ki buraya ne kalır? 75 kalır arkadaşlar. Benzer şekilde 90, 15, şurası 75 olur. Buraya 15 kalır arkadaşlar. Şurası 90 derece. 90, 15, şurası kaç olmalı? 75 olmalı. Buradan başlayalım. Burası kaç? 90, 15, 75 üçgen değil mi?
90, 15, 75 üçgeni. Arkadaşlar 90, 15, 75 üçgeninde dikten dik indirilince ne oluyordu arkadaşlar? Hatırlatalım. Burası 90 derece olsun. 90 derece olsun. Şurası 15 derece. Şurası arkadaşlar 75 derece olsun. 90, 15, 75 üçgeninde buradaki Öklit uzunluğu h olunca taban ne olurdu arkadaşlar? Taban 4h olurdu. Hatırladınız. O halde burası 2 ise arkadaşlar, şuradaki uzunluğu 2 ise buranın tamamı kaç olmak zorunda? Şuranın tamamı arkadaşlar 2'nin 4 katı olacak. Yani şu an tamam arkadaşlar 8 olur. Büyük üçgene baktığımızda gene arkadaşlar 90, 15, 75 üçgen değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar burada Öklit var mı? Var. Öklit uzunluğu arkadaşlar taban 4'te 1'i oluyordu. Yani burası 8 ise taban ne olur? 4 çarpı 8 olur arkadaşlar. 4 çarpı 8 kaç yapar? 32 yapar. O yüzden bu sorunun cevabı arkadaşlar 32 olacaktır. 10. soruyla devam ediyoruz. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Takip edin lütfen. Şekil 1'deki AB kenarı AD boyunca katlandığında B noktası BC üzerindeki B üssü noktasına geliyormuş. Buna göre arkadaşlar B üssü C uzunluğu, yani şuradaki X uzunluğunu bizden istiyor. Peki. Arkadaşlar B'yi B noktasını şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Nasıl katlıyoruz? AD boyunca. AD boyunca katlanınca arkadaşlar şuradaki B noktası nereye geliyor? Buralara bir yere geliyor. Ya da bu şekilde açarsak arkadaşlar şöyle bir şekil oluşur. Şuradaki B üst noktası normalde burada B değil miydi arkadaşlar? Şuradaki B noktası nereye geldi? B üstüne geldi. Şu parçayla şu parça üst üste geldiğine göre demek ki şu uzunlukla şu uzunluk olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Peki. Şu an kaç arkadaşlar şu uzunluk 60'tı. Bu 60 nereye geldi? Buraya geldi arkadaşlar. Şuradaki 60 buraya geldi. Bakın burası ikizkenar üçgen arkadaşlar, 60'a 60 ikizkenar üçgen. Peki arkadaşlar buradan indirdiğimiz kenar ortay, yani ikizkenar üçgende tepeden indirdiğiniz kenar ortay ne olmak zorundaydı? Hem açıortay olacaktı hem de arkadaşlar dik gelecekti. Çok güzel. Peki arkadaşlar soruya devam edelim isterseniz. Ben buradaki uzunluğa A desem o zaman buraya ne olması lazım arkadaşlar? A olması lazım. Bu hangi özel üçgende arkadaşlar? 60, 80. Buranın tamamı kaç olmalı? 100 olmalı. Hani 6, 8, 10'un 10 katını almışlar. 6, 8, 10'un 10 katı. Demek ki buranın tamamı kaç arkadaşlar? 100'dür. Şu an dik olduğunu öğrenmiştik. Şu an arkadaşlar dik olduğunu öğrendik. Burası A mıydı arkadaşlar? Uzunluğu A mı demişim? Evet. Buranın tamamına kadar 100 olduğunu biliyorum. Buranın tamamı karşı 100'dür. Buradaki Öklit kuralına göre arkadaşlar. Öklit kuralına göre. Şuradaki 60'ın karesi. 60'ın karesi kime eşit olması lazım arkadaşlar? 60'ın karesi eşittir. A çarpı A çarpı buranın tamamı. Yani A çarpı 100 olur. 60'ın karesi 60 çarpı 60 olur arkadaşlar. O da 3600 yapıyor. 3600 eşittir. A çarpı 100. 0 buradan 0 buradan gitti. 0 buradan 0 buradan gitti. A'yı kaç buldum arkadaşlar? 36 buldum. A eşittir 36.
Peki A sayısını 36 bulduktan sonra arkadaşlar. Demek ki burası 36'dır. Şurası da 36'dır. Buranın tamamı 100 olduğuna göre, şu an tamam arkadaşlar 100 olduğuna göre x'e kaç kalır? 36 36 72. 100 olması için kaça ihtiyacımız var? 28'e ihtiyacımız var. Demek ki buradaki uzunluk kaç olacak arkadaşlar? 28 olacak. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. 11. soruyla devam edelim. Son soru arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Takip edin. EB uzunluğu ile FC uzunluğunun 3 olduğunu biliyoruz. EB uzunluğu FC uzunluğu arkadaşlar. Bunların toplamı 3'tür. Ben buradaki uzunluğa A desem arkadaşlar, şuraya B desem, EB A dedik. FC B dedik. Demek ki arkadaşlar A artı B kaçtı? Şuraya yazayım. A artı B eşittir arkadaşlar. Kaç çıkmıştı? 3 çıkmıştı. Burada kalsın. Peki. Bize nereye istiyor arkadaşlar? AD uzunluğu istiyor. AD uzunluğu A burada, D burada. Şuradaki uzunluğu istiyor. Arkadaşlar bu hangi özel üçgendir? Dikkat edin lütfen. 90, 15. O zaman buranın kaç olması lazım? 75 olması lazım. Burası da 75. Makas kuralından. 90, 75 buraya kaç kadar arkadaşlar? 15 kadar. Arkadaşlar 15, 75, 90 üçgende şunu unutmamamız gerekiyordu arkadaşlar. 15, 75, 90 üçgeninde Öklit varsa, yani dikten dik indirilmişse burası h iken burası ne oluyordu arkadaşlar? 4h oluyordu. Bu hangi özel üçgen arkadaşlar? 15, 75, 90 üçgeni. Demek burası 15 olacak. Şurası 75 olacak. Peki. 15, 75, 90, 90 özel üçgeni var mı? Var. O zaman burası B ise arkadaşlar şu uzun tamam kaç olmak zorunda? Şu an tamamı 4B olmak zorunda. Burası A ise şu uzunun tamamı kaç olur arkadaşlar? Şu uzun tamamı 4A olur. Bize ne istemiş? AD'yi istemiş. AD kaçtı arkadaşlar? Dikkat edin. AD eşittir 4A 4B. 4 parantezine alsam 4 çarpı A artı B olarak yazabilir miyiz? Yazarız. A artı B kaçtı arkadaşlar? 3'tü. 4 kere 3 kaç olur arkadaşlar? 12. O yüzden arkadaşlar bu sorumuzun cevabı 12 olacaktır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.